Demokratik Partisi grubu adına Batman Milletvekili Sayın Necdet İpekyüz. Buyurun Sayın İpekyüz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. on dört Mart Tıp Haftası mı, Tıp Bayramı mı? Uzun bir süredir Türkiye'de on dört Mart Tıp Haftası olarak etkinliklerle geçmekte ve bayram olarak kutlanmamakta. Niçin? Az önce arkadaşlarım söyledi. Doğuş öyküsünü, çıkış tarihçesini anlattılar. Sağlıkta dönüşümle beraber tıp haftasında şu görüldü. Sağlık çalışanları mutlu değil. Sağlık kurumlarında bir koordinasyonsuz, organizasyonsuz, otelciliğe dönüşmüş bir hizmet ve bir diğeri şiddet artmış, hastalar müşteri olmuş, kurumlar işletme olmuş. Sağlık bu aşamaya gelmiş. O nedenle on dört Mart aslında bir tahribat haftasına dönüşmüş. Peki bu dönüşümle neydi? En başta her şey çok güzel anlatıldı. Çok felaket, oteller, hizmetler, binalar, şehir hastaneleri denildi. Ama koruyucu sağlık unutuldu. Önleyici sağlık unutuldu. Ve pandemi başladı. Pandemiyle beraber eşitsizlikler ortaya çıktı. Ve herkes gördü ki asıl olan hastayı değil hastalığı önlemektir. Asıl olan hastalığı iyileştirmek, evet, ama insanların hasta olmaması için çalışmaktır. Peki bunu kim yapacaktı? Sağlık emekçileri yapacaktı. Peki bunu kim yapacaktı? İktidar yapacaktı. Nasıl yapacaktı? Sağlığın olmazsa olmaz koşulları var. Nasıl ki barış, içme suyu, beslenme, barınma olmazsa olmaz, bunların da olması lazımdı. Ama ne oldu? Velev ki gel görelim. on dört Mart diyoruz. on beş Mart dün Türkiye'de sağlık meslek örgütleri, sağlık iş kolunda çalışan, emekte çalışan sendikalar Sağlık Bakanı'ndan randevu alamadıkları için Sağlık Bakanlığı'nın önünde basın açıklaması yaptılar. Seslerinin duyulması için. Neydi? İlk gün alkış alkış denildi. Ama her çıkan dedi ki meslek hastalığı ile ilgili düzenleme yapacağız. Sağlık Bakanı dahil bir tane düzenleme yapılmadı. Her çıkan dedi ki sağlıktaki şiddeti önleyeceğiz. Sağlıktaki şiddet giderek derinleşti. Her çıkan dedi ki özlük haklarını düzenleyeceğiz. Hiç olmadı. Peki biliyor musunuz bu pandemi sürecinde ne oldu? Arkadaşlar bu sabah İstanbul Brüel Üniversitesi'nden bir profesör yaşamını yitirdi pandemiyle. üç yüz seksen yedi tane sağlık çalışanı, sağlık emekçisi yaşamını yitirdi. yüz elli binden fazla kişi hastalandı. Peki bu insanlar gece gündüz çalışırken ne oldu? Organizasyon yok, koordinasyon yok. Onların kulağına Verelim, onları dinleyelim diye bir çaba yoktu. Tıp eğitimini bitirdiniz. Atamaları bitirdiniz. Her yere kayyum atar gibi bir yönetici atadınız. Liyakat.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ve giderek alkıştan öte siz sağlığı bitirdiniz. İşte on dört Mart haftasında insanlar bunu konuşacak düzeye geldi. on dört Mart haftasında insanlar katılım olmasını istedi, şeffaflık olmasını istedi, verilerin herkesle paylaşılmasını istedi. Bununla ilgili düzenlemelerin yapılması lazım. Buradan yaşamını yitiren bütün sağlık emekçilerini saygıyla Halkların Demokratik Partisi adına anıyoruz. Önlerinde gerçekten eğiliyoruz. Ve şunu da söylüyoruz, bu çabayı sürdüren bütün emekçi arkadaşlarımıza şükranlarımızı sunuyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Başta İdris Baluken ve Selçuk Mızraklı arkadaşlarımız burada oturuyordu. Onlar şu anda belki içerideler ama biz biliyoruz ki sağlıktan ve özgürlükten tasarruf edilemez. Onlar bu konuda çalışacaklar ve devam edecekler. Bizler de bu çabayı devam ettireceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.